Abi abi durun bir- lan. Lan korumalar yukarı çıkın oğlum siz. Agacım bir gelin şöyle, alo. Lan herkes de korumaları oyna. Hayır vurma. Ben sana vurma demedim oğlum. Ben sana vurma demedim he? Ya arkadaş hayır be, hayır be lan bir sal bir sal. Herkese selamlar arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz ve bugün o çok beklediğiniz konseptin üçüncü bölümüyle sizlerleyim. İlkini Pepper'la çektik, ikincisini Frank'le çektik ve şimdi ise üçüncüsünü Nix'le çekmek üzere ben şöyle öğelerime giriyorum buzullarınızda ve şu lanet olası itemi hemen şöyle kadroma ekliyorum arkadaşlar. Evet gerçekten e, çok seviyorsunuz bu korumaları birinci yapmak ama eziyeti de bir o kadar çok yüksek oluyor arkadaşlar. O yüzden yani bunun devamını istiyorsanız sağlam bir şekilde bu videoya like atmanız lazım. Abone olmayanlar da abone olurlarsa gerçekten bir dahaki dördüncü bölümünü çok hızlı bir şekilde çekip kanalıma yükleyeceğim. Ama şu videoyu şöyle en kötü bin beş yüz like istiyorum. Açık açık istiyorum çünkü çok zor arkadaşlar. Yani koruma peşinde koşan o kadar insanları düşünün. Can e, telaşıyla korumalara saldıranları düşünün. Bir de yani dünyada şöyle bir kanı var. Şöyle bir kafa var doğrusu. Bir insan diğer bir insanın emek vererek yaptığı şeyi yok etmeyi, onu affedersiniz bok etmeyi çok seviyor arkadaşlar. Mesela bu herkeste var, bende de var. Mesela e, savaşa girdiniz. Adam dünya birinciliğine kasıyor. iki bin kupa. Elmas ring. Elmas rank. Konuşamadım. O elmas rankı direkt kesip düşürmek için herkes seferber oluyor. Gerekirse işbirliği yapıyorlar. Hatta bana çok yaptılar. İsterseniz kanalıma gidip işte Davut Kutlu Elmas Rank yazıp e, o videoları da izleyip orada görebilirsiniz. E, zira mesela ben dört beş tane koruma toparlıyorum arkama onları birinci yapmak için bu konsepte. Adamlar bana değil korumaları kesiyor. Ya beni değil korumaları öldürüyorlar direkt. Yani bu şekilde daha fazla zorluğu da var tabii sayamayacağım kadar. Onları da zaten birazdan savaşta hep beraber görmüş olacağız. Ee, bakalım şans dileyin, gerçekten birbirinden güzel iki tane savaş gireceğiz. Önemli olan kill almak falan değil. Korumaları birinci yapmak, korumalarla beraber kazanmak. En kötü bir tane koruma bile hayatta kalsa bizim için kazanması, e, bir tane videomuzun tamamlanması demek oluyor arkadaşlar. Neyse daha fazla lafı uzatmayalım. Ben şimdi savaşa geçiyorum. Dediğim gibi e, daha fazla böyle zorlu konseptler, yeni yeni videolar istiyorsanız kanalımıza abone olup son olarak da videoya şöyle güzel bir like atalım arkadaşlar. O zaman hadi hep beraber savaş alanına geçelim. Herkese iyi seyirler. Evet maçımız başlıyor arkadaşlar. Efsanevi korumanın yanında spamlanalım. Efsanevinin canı biliyorsunuz hem canı hem hasar çok fazla olduğu için e, bizim için gerçekten daha güzel bir e, hem koruma verecek hem de hasar verecek bize. Şöyle bir gel bakayım kanka sen. Tamam bunu kendime gel aldım. Şunu da almam lazım. Tamam. Abi Nix'ler var. Nix'ler o kadar kanser ki. Bak. Oğlum vurun şuna. Ölme lan. Oğlum ölme be. İntikamını alacağım, az sabret.
Tamam abi, adam direkt altınları dizmiş lan. Kardeşim buraya gelme. Gel tamam böyle gel. Abi burada da şey var, ondan korkuyorum. Dük falan vardı. Gerçekten çok konsantrasyon isteyen bir şey gençler. Alan nereden geliyor? Şöyle benim bunu koyun gibi gütmem lazım. Ben çobanım, o koyun, öyle düşünün. Alan da dibimizden geliyor. Lan! Tamam. Tamam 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 canım. Hiçbir sıkıntı yok. Hiçbir sıkıntı yok. Bir tane misket bombası yemişsin. Hiçbir sıkıntı yok onun dışında. Kime sıkıyorsun lan? Burada biri mi var? Tamam, biz böyle alanın dibinden dibinden gideceğiz arkadaşlar. Efsanevi direkt kendime çekmem çok mükemmel oldu. Oğlum böyle gel. Ya millet de birbirini hiç yemiyor. Gerçekten hiç yemiyor. İlla gideceğiz, bizi öldüreceğiz, biz vuracağız, biz keseceğiz. Ya gidin biraz V S atın kardeşim. Bak ben şu an girsem biri mi gördün? Oğlum böyle gel lan, öleceksin. Şu an ben olsam çoğu kişiyi öldürmüştüm. Burada da fightlar dönüyor zaten. Gideyim şu adamı öldüreyim korumaya gelmeden. Tamam öldü bu da. Koruma ne alemde? Tamam koruma burada. Koruma böyle arkamdan arkamdan yavaş yavaş gelsin. Şu an tamamen oyuna fokuslandım arkadaşlar. Tamamen. Gel lan böyle gel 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 gel. Böyle gel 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 gel. Tamam biri daha gitti. Çok güzel. Jade'i de indirsek mükemmel. Oğlum böyle gel böyle gel. Jade'de şey var, gel böyle. Gel gel gel, seni şuraya sokmam lazım. Lan çabuk gel şuraya. Geliyorlar vallahi geliyorlar korumayı öldürmeye. Aha. Biri öldü Jade'in. Aha adam adam var lan. Adam aferin lan sana. Vallahi helal olsun. Bak adamın yerini bana tespit ettirdi. Güzel. Son üç kişi kaldı. Jade var abi. Bu Jade benim var ya, direkt gebertmem lazım. O da büyük ihtimal şu karşıda. Bu da tamamdır. Koruma oğlum bak kendine mukayyet ol.
Sakın öleyim deme bak. Bu kadar yaklaştık. Hayır, ölemezsin. Ölemezsin. Yasaklıyorum sana ölmeyi. Ve seni ben birinci yapıp göklere çıkarıyorum oğlum, göklere. İşte bu be. Evet arkadaşlar, ilk maçımızı kazandık. Gerçekten çok zor ya. Abi herkes üzerinizde üşüyor. Herkes. Yani çoban çoban olmanız lazım. Koyun güder, inek güder, dana güder gibi korumaları gütmeniz lazım ki oyunun sonuna kadar taşıyıp birinci yapın onları. Ee, gerçekten kim görse korumayı öldürmek için üzerine rush atıyor, üzerine hücum ediyor. Ama Allah'tan hiçbirine izin vermeyerekten korumamızı birinci yaptık. Şimdi hız kesmeden ikinci maçımıza geçelim bakalım. İkinci maçta da güzel güzel korumaları birinci yapabileceğiz. Bunu görmek üzere ikinci maçta görüşürüz. Evet, ikinci maçımız başlıyor arkadaşlar ve lanet olası on beşlik bot başlamış. Benim için gerçekten o kadar kötü ki. Abi beş tane koruma var ve gerçekten hepsi on beş on altı seviye olan rakiplerimiz var. Bayağı zorlayacak bizi ya. Of lan oğlum, buga girme işte. Bak zaten sinirliyim. Kaç saattir deniyorum. Buga girme şöyle ya. Valla ikinci savaş bir tık stresli olabilirim. Kaç saat denedim, ikinciyi bir türlü çekemedim arkadaşlar. Ee, valla beğenmeyen hala varsa ayıp eder. Ben o kadar söyleyeyim. Gelin abi şöyle. Yani başım ağrımaya başladı. Strese girdim yemin ediyorum. Kaç saat oldu ya. Gel oğlum gel şöyle gel. Gel koruma. Alo. Kalın şurada işte. Alanda iglo'dan gelirse gerçekten tadından yenmez. Tam bu noktada duracağım. İkisi de dışarı çıkmasın arkadaşlar. Ya gerçekten çok zor gençler. Yani benim rütbemde oynasanız, benim otel kupa seviyemlerde oynasanız, yani hep on beşler on altılar, hep de düşmanlar geliyor. Lan zaten adamlarla bir düşmanlığımız var, bir rekabetimiz var. Hasım olmuşuz adamlarla. Ee, korumaları birinci yapacağım diye adamları vurmuyorum, vuramıyorum. Koruma rozetim var, adamlar beni kesince ağız yüz yapıyor, oradan buradan yazıyorlar. Daha çok sinir oluyor insan. Bak dışarı çıkma oğlum, dışarı çıkma. Heh. Alan da güzel oynuyor şu an. dokuz kişi kaldı. Şöyle bir beş kişi falan kalsa direkt korumaları burada bırakıp dalacağım da. Vallahi şu an tamamen oyuna fokusum arkadaşlar. Ya e, iki tane de şeyim olsa, kutum olsa korumaları buraya hapseder gider yine dalarım, öldürürüm adamları da. Bu sefer de ateş ölürler lan. Öl kanka, öl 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 öl. Ölmen lazım ama senin. Bak senin ölmen lazım şu an, ölmen. Heh? Ne diretiyorsun oğlum? Onu da vurdum.
Bir saniye. Hayırdır ya? Hayırdır? Sabahtan belli oradan buradan sıkıyorsun. Hayırdır? Lan oğlum bir geçir beni karşıya. Bir geçir. Abi abi durun bir- lan. Lan korumalar yukarı çıkın oğlum siz. Agacım bir gelin şöyle. Alo. Lan herkes de korumaları oyna. Hayır vurma. Ben sana vurma demedim oğlum. Ben sana vurma demedim he? Ya arkadaş hayır be hayır be lan bir sal bir sal. İşte bu. İşte bu. Oh be. Arkadaşlar yemin ediyorum kaç saattir uğraşıyorum ya. Bak bir videoda beni bu kadar sinirli asabi göremezsiniz abi, imkansız. Ya elim ayağım titriyor, elim ayağım boşaldı iyice ya. Abi kaç saattir oynuyorum yemin ediyorum. Vallahi stres oldum. İkinci savaşı bir türlü çekemedim ya. Allah Allah. Sesimden de anlarsınız zaten. Ses tellerim inceldi sinirden ya. İkinci savaşı da güzel bir şekilde noktaladık. Oh bir dakika. <sighs> Biraz oksijen gitsin kafama, beynime ya. Vallahi bak bu kadar zorlu konsepte beğeni gelmezse gerçekten yazıklar olsun bak. Yani sizi de zan altında bırakmak istemiyorum ama bu kadar emek verdim. O kadar emek verdim hatta. Şu lanet itemi ben bir çıkarmak istiyorum huzurlarınızda. Nerede şu ya? Şunu yerine... Al abi şunu. Heh. Vallahi arkadaşlar elim, elim ayağım hala titriyor. Vallahi billahi ya. O kadar emek verdim ki. Umarım değer yani. Emekler ziyan olmasın da başka bir şey istemiyorum. Neyse. Ee, uzun aradan sonra kill almadan maç kazanmayı da Nix karakterimizle tamamlamış bulunmaktayız arkadaşlar. Yorumlar kısmında bir dahaki bu konseptin devamı niteliğinde hangi karakterlerle oynayalım? Yani bir dahaki kill almadan maç kazanma konseptimizi hangi karakterle yapalım? Bunu da yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Ne kadar çok hangi karaktere yorum gelirse bir dahakini onunla icra eder. Bu konseptin de devamı niteliğinde videolar çekeriz. Yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Bu videomuz bu kadardı. Dediğim gibi like atarak, abone olaraktan e, bu tarz zorlu konseptlerin devamına gelmesine olanak sağlamış olabilirsiniz. Ve şu an ekranın köşesine çıkan kutulara tıklayarak da çektiğimiz bir önceki zooba videolarını izleyebilir. E, orada bir tane de oynatma listesi var. Ona tıklayarak da çektiğimiz bu konseptin diğer videolarını izleyebilirsiniz arkadaşlar. O zaman yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, esenle kalın. Bay bay.